Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Rocket League oynuyoruz. Yanımda Kemal abi ve Recep var. Kemal abi karşı.
Ama Recep <laughs> karşı takımda Recep çok çok iddialaştı.
Büyük.
Ben sana atarım, ben sana vururum.
Aynen.
Bakalım Recep. Ha, vuram.
Ben sizi yenerim dedi.
Ba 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 ba. <laughs>
<laughs>
Bilerek vuramadım ki Sefa arkadan geliyor diye ama.
Lan yerleştir Kemal abi. Sen blok atacaksın da.
Biraz şey.
Oo. Demek Recep iddialaşır ha.
Vallahi yani yine güveniyorsa. Daha adam topa vuramıyor. Daha adam topa vuramıyor gelmiş. Ben sizi yenerim.
Kemal abi.
Gerideyim ben, bekliyorum.
Yerleştir. Oo, çalım attılar. Yedik mi? Vay.
Tamam, Recep atmasın da sıkıntı yok.
Sesin biraz arkadan gibi geliyor Kemal abi senin.
Mikrofon oyun içi konuşuyoruz ya.
Oyun içi mi?
He, Recep'le.
Aa.
E tabii canım.
Ben duymuyorum. Ben sadece seninle konuşuyorum.
Sen de olduğu için.
Tamam.
Hayda, en sevmediğim toplar.
Dokundum Kemal abi son anda.
Adam dokunmasan goldü.
Goldü aynen. Bu galiba içeriye doğru gidiyor.
Oğlum niye ben böyle? Recep'ten bir şey bulaştı bana bence. Bırak.
Kemal abi o golü golü gol olur ha. Go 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 go. Gol.
Ana kim kurtardı la? Vay Recep'e bak lan, kurtardı lan. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ben ne yaptığımı bilsem.
Aha. Hadi be, çok gitmişim.
Aha Kemal abi. Recep'e bak.
Bırak.
Bir dakika. Çak o zaman. Gole bak. <laughs>
<laughs>
Böyle şey olur ya Kemal abi, takos futbolcular. Onun gibi <laughs> takoz Recep.
Takıl Recep.
Şey beklediler böyle, abancan falan.
Ya.
Nice shot diyor Kemal abi. Git Kemal abi.
La biz bunları havada karada yeneriz ya.
Oha.
Kalede Recep var. Vuramaz ona.
Vurdu. Vurmaz mı? Şimdi vurur.
Hadi.
Vuramadık mı lan? Tüh be. Gol de o ya.
Sen de.
Vuracaksın ona galiba abi sen. Recep'le kapışıyorsunuz. Aha. Aha.
Güzel Sefa.
Vuracak ona muhtemelen. Oha.
Bırak bırak.
Blok koydum tam o şut çekeceği sırada. Aha.
Lan.
Gol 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 Kemal abi. Öyle bir vuruş yaptım ki Kemal abi. <laughs> Öyle bir vuruş yaptım ki vuruşa bak.
<laughs>
Başkası olsa belki kurtarırdı. Git abi.
Bunlara fark yapmamız lazım.
Gol oldu.
Turbom yoktu, ondan uçamadım. Beklemek zorundaydım.
Bir çalam. O ona vuramayacak aynen. Kurtarırsın gibime geliyor. Eyvallah Reco.
Ona vurman önemli Sefa şimdi.
Oo, az kalsın gol atıyordum. yedi, altı. Lan! İşte bu. <laughs> İlk maçı yendik.
<laughs>
Peki bir sıfır.
Şu anda bir sıfır devam.
Hadi bakalım. Blue'ya giriyoruz yine.
Hadi Blue'ya. Git Sefa.
Gidiyorum abi. Vay vay vay. Abo.
Ne lan?
Girmedi. Ucuz yırttık.
İyi kurtardım ha. Vur kaleye gitsin.
Tüh be, kaleye tutturamadım ya. O anda nitroya bastım.
Sefa. Aa. Tamam, sıkıntı yok. Vur ona.
Lan. Vay vay vay. Ona Recep vuracak. <laughs> Recep'e bak nasıl kalecilik yapıyor.
Şimdi bir şey diyeceğim, kayıttayız. <laughs>
Ben böyle kalecilik görmedim he Kemal abi.
Vur ona lan. Güzel. Allah, yanlış bastım. Geliyorum Sefa, dayan lan. Vur ona da vur. Heh.
Maça bak be. Hadi be. İçeri gidecek.
Sen de. Bırak.
İkimize de değil.
Yok mu? Ana. Ne oldu la orada?
İkinci maç daha zorlu oldu ha. Aa!
Aa.
Oluyor işte bazen abi.
Lan gol de o ya. Tüh. Gol mü lan?
Yok yok.
Nasıl nasıl koşuyorlar nasıl? Kemal abi bunu gol atabiliriz. Çalım.
Attım da terse gitti ya.
Yedik mi? Lan!
Ah.
Hemen nasıl nice shot.
<laughs> La Recep la.
Lan bir tane benim pozisyonum var boş kale.
Bırak.
Çok güzel abi.
De turbom yok ki.
Aha. Gol mü?
Bu Recep nereden çıktı la?
Lan.
Kale boş. Recep ona vuramaz. Ben de ortadayım. Ne yapıyorsun la Sefa?
Çok yanlış yere gitti top. Adam bloke koydu ilkinde. Topu başka yöne çektirdi.
Vur lan Recep. Sefa. Neyse.
Vurdum da adama geldi. Aha gol yedik.
Aa.
Vallahi yedik.
<laughs>
Hadi bakalım.
Kendi şutuna iyi diyen bir bencil adam görmedim ya.
Öyle mi diyor?
Ha.
bir bir olacak büyük ihtimalle. Git Kemal abi. Buradan alınmaz ama deneyeceğiz abi şansımızı. iki bir. Hadi abi. Hadi abi. Buradan maçı alırsak var ya.
Vallahi rezillik. Buradan maç verirseniz oğlum var ya, git sat bu oyunu.
Git Kemal abi.
Aha gidiyordular, son anda adama çarptılar. Ah var ya, o da goldü var ya Sefa. Bizim kaleye vurmasaydın iyiydi.
Lan Kemal abi. Abo.
Ya bizim kaleye vurmayaydın diyorum. Neyse.
Kaleye doğru vurmadım tam.
Kıçımla çıkartayım dedim ama.
Çıkartırdın da tuşlar mı karıştı?
Yok. Şeyde kaldım. Kontrpiyede.
Git Kemal abi git.
Vay be, bizim buraya gitmeyeydi. Lan. Vay abo. Dağıldık burada.
Belki bu şeyler rehavet oldu bu. Bunda birimiz kalede bekleyeceğiz bir dahakine.
Ya hep öyle yapıyoruz ya. Alacağımız maçı dört bir verdik. Çok enteresan. Böyle de gol atarım Kemal abi.
İşte bu. Şuna bak ya, yemesek demek ki ama.
Gördü bak bak. Tabii canım, taktiğe bak taktiğe. O vuracağını hesapladım, ben de öncesinde zıplamıştım.
Yabik. Ahırlı sanıyor kendini. No problem.
Aha. Lan nasıl girmez o ya?
Ah. Bir farklı olaydı çok üzülürdüm var ya.
En azından böyle bitti değil mi Kemal abi? Goldü.
Ee.
dört üç bitmişti. Biz bunları yeneriz abi. bir bir.
Come on, come on again.
bir bir oldu, hadi bakalım.
Get out of here.
Son maç mı? Son maç diyorum.
Final round.
Son maç. Söyledin mi? Kemal abi.
Son maç, son maç. Final.
Hiç sevmediğim toplar.
Haydi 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 gitti. Yanlış gitti. Sektir gelsin.
Sektirebildiğim kadar.
Ya adam benden önce nasıl vuruyor ya Sefa? Abo.
Kemal abi gol mü? Gole bak be. İnce dokunuşa bak Kemal abi. Bak bak buradaki dokunuşa bak.
<laughs>
Helal helal. Gidiyorum Kemal abi.
Git git.
Yerleştirme. Aynen. Süper. Aha gol abi. Abo.
Bir şuradaki turboyu alamadım lanet olsun.
Ah be abi ki zamanında gitseymişsin şu an gol oldu. Lan!
At!
Çok basitlere atamıyorum. Oluyor abi. Bazen oluyor işte.
Top çıkaramayacaklar onlar.
Aha Kemal abi. Goldü o ya. Üzüldüm o pozisyona var ya, içim gitti. Olsun, zevkli yanı da burada zaten.
Ana nasıl vuramadı la?
Bak bana da aynıları oluyor işte. Aha lag oldu bende. Eyvah kale boş.
Çalım atacaktım da son anda çarptı bana. Geliyorum kaleye ben. Vur ona, vur ona. Kimse yok.
Gol mü? Gol mü Kemal abi? Gol mü?
Ya.
Ya şu vuruşları yapmam gerekiyor benim işte.
<coughs> Çok da sert de vurmadın he. Yo la yine iyi.
Biraz nitro yaptım.
At.
Çok az yaptım ama ayarlamayı yaptım.
Oğlum bunlar tam zır amatörmüş la.
Biz abi geçen maç biz şeye verdik. Git Kemal abi topa. Gol olmaz herhalde.
Hadi Sefa git bakalım. Aco'ya çalım at.
Attım. <laughs> Arkadan geldi. Aha. Abi içeri top gönderecek diyecektim de gönderemedim galiba.
Vurman lazım. Ha.
Vurmaz mıyım abi sen?
Kaledeysin sandım. Ona vuramayabilirdin.
Bak helal helal helal.
Helal. Helal. O da benim. O da benim. Gol olmaz o.
Yedik mi? Yo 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 yo.
Ana ne oldu la?
Sıkıntı yok.
Ver geri. Oo, benden önce vurdular.
Çok güzel be.
Ben de Recep'e vurdum.
Yerleştir abi.
Hadi be. Adama vurdum.
Abi ona dokunabilir misin bilmiyorum ama.
İşte böyle dokunamaz.
Hadi la. <laughs> O kontrpiyede bırakıyor değil mi? Recep vuracakmış gibi oluyor.
Evet evet. Hadi be.
Oha!
Bicycle kick. Hadi be.
Hadi be.
Kaç kaç şutumuz yiyecek var.
Benim o topu nasıl çıkardı?
Kendimi açtım ben de bu maç. Bu da son dakika golüm olsun.
Hiç gitme la topa.
Kurtarış mı yapayım diyorsun? Evet.
Ya bu.
Yendik.
Yayınımızı sonlandır da burada sen.
Sonlandıralım. Recep ne yapmıştı abi? Meydan okumuştu değil mi?
<laughs> Recep gitsin bak da hala okeyliyor.
Evet. Evet.
<laughs> Hadi sen.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.